Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şık ve kolay Tunus işini paylaşmak istiyorum. Birçok yerde kullanabileceğiniz bebek battaniyesinden tutun, şapka, bere, atkı, kıyafet, her türlü örgüde kullanabileceğiniz dolu dolu bir örgü modeli. Bakın. Yalnız size tavsiyem ipinizin kalınlığından biraz daha kalın tığ kullanmanız. Çünkü Tunus işi ördükçe sıkışan bir model. Yani şu öndeki ilmekleri aldıkça çekiştiriyoruz ve sıkışıyor. Hem model belli olmuyor hem de çok sert ve kalın bir örgü oluyor sonunda. Bakın bu bile dolu dolu oldu gördüğünüz gibi. Onun için Tunus işini ne kadar gevşek yaparsanız ilmekleri kaldıra kaldıra size gevşekmiş gibi gelebilir ilk sıra ama ördükten sonra anlayacaksınız. İyice ilmekleri şöyle kaldıra kaldıra alıyoruz ve kalın bir tığla. Evet. Dilerseniz yapımına geçelim. Zinciri fazlasıyla çekip büyük bir şey yapacağınızda zincir saymaya gerek yok. Fazla fazla çekip artanını iptal edilebilir. Ben de böyle şimdi rastgele çekiyorum. Evet, önce ihtiyacımız kadar zincir çekiyoruz. Fazla fazla çekelim. İlk sırayı ördükten sonra genelde değişebilir ölçüler. Gerekirse ilave ederiz, yoksa da keseriz ihtiyaç fazlasını. Şimdi zincirimi çektim. Dönüyorum hemen. İlk başlangıçlar hep aynı genelde Tunus işinde. İlk böyle başlanıyor. Her ilmekten ilmek çıkarıyorum ve biriktiriyorum şişimin, tığımın üzerinde. Evet, tüm ilmekleri topladım. Tunus işini böyle biraz gevşek yapmak gerekiyor arkadaşlar. E, çünkü üst üste örüldükçe çok sıkışıyor ve model de belli olmuyor. Bu ne kadar gevşek olursa o kadar güzel oluyor. Hatta bakın büyük numara tığ kullanıyorum ipe göre. Böyle teker teker önce ilkini tek, sonra ikişer ikişer örerek geri geri geliyorum sıra başına.
Bu modelimiz tek sıradan ibaret. Her sırada bir model kurmuş olacağız. Şimdi ilk sıramızın görüntüsü böyle. Şimdi ikinci sıraya, model sırasına başlıyorum. Şöyle ilmeğimi gevşettim. Üzerine alıyorum hemen. Şu sıradaki öndeki ilmekleri kullanacağız. İlkinden girdim. İlmek çıkardım. İkincisinden de aynen. üç taneden ilmek çıkarıyorum. Daha sonra bu başına doladığım ilmeği bunların üzerinden aşırıyorum. Artırmış gibi olmuştuk. Böyle olunca tekrar ilmeği yok etmiş oluyoruz. Burada tekrar üzerine alıyorum. Sıradaki bu. Sıradakinden ilmek aldım. bir, iki, üç. Hemen başına doladığım ilmeği üstünden aşırdım. Üzerine aldım. bir, iki, üç tane ördüm. Hemen içinden geçirdim. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. üç. Hemen doladığımı aldım, geçirdim. Son ilmeğimi tek başına örüyorum. Ama dikkat edelim, şöyle çift kanadını aldım. Bakın, esneme olmasın. Böyle yaptıktan sonra yine bu baştakini tek başına örüyorum önce. Sonra ikişer ikişer kapatarak geri geri geliyorum. Evet, sırayı tamamladık bakın. Şimdi ikinci modele geçeceğiz öbür sırada. Burada modelde kaymalar olmayacak. Hep üst üste gelecek bu atma olan modeller. Tekrar ilmeğimi hafif uzattım. Üzerine aldım. Hemen sıradakinden yine bakın bu üç taneyi kullanıyoruz hep. bir, iki, üç ördüm. Hemen bunu alıp aşırdım. Üzerine aldım. Sıradaki üç tane belirgin zaten. iki, üç.
Geçirdim ve son ilmeğimi şöyle aldım. Bunu önce tek başına ördüm. Sonra da ikişer ikişer geri geri çıkıyorum yine. Evet arkadaşlar, modelimiz bundan ibaret. Hep birbirinin tekrarı şeklinde. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.